Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Esrarengiz Kasaba Günlük üçün ikinci tanıtımına bakacağız. İsterseniz hemen bas. İlk posterden böyle bir poster çıkmıştı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Burada Fiddleford McGucket'ın masasından diye bir bölüm var. Alex Hirsch de yazıyor. Kitabın yazarı Alex Hirsch. Günlüğü keşfeden insanlar diye bir bölüm var. Burada da birkaç tane böyle şirketler mi ne yazıyorlar. Sonra isterseniz günlüğümüze başlayalım. Sudaki şeyler çok güzel. Böyle altı parmak var. Böyle. Sonra da günlük üç demeselerdi iyi olurdu. Böyle hemen isterseniz baş. İlk içinden geçtiğimizde şöyle sayın ilgili diye bir bölüm var. Cilt üç. Böyle. on sekiz Haziran. Böyle burada karakterlerin tanıtımını yapıyor arkadaşlar. Dipper da burada birazcık böyle sayfaları birkaç bölümlerini karalıyor. Dayanamıyor. O kadar boş sayfa olunca o da yazıyor. Kitabın ilerideki sayfalarında onu göreceğiz Dipper'ın yazılarını. Valla şuradaki yazıyı çözemedim. Dur size göstereyim. Su yazıyı çözemedim. Pelenikle şifresi diye bir şifre varmış. O öyle çözülüyor. Ben de onu daha denemediğimden dolayı çok da bir karışık da bir şifreymiş. Sanırım öyle. Zombinin tanıtımını yapıyor. Hayalet kategorileri. Sonra Ford'la Fiddleford'la anlaşıyor. Sonra böyle kesif yapıyorlar. Bu sayfalarda böyle keşfettikleri yaratıkları anlatıyor Ford. Ee, bir kaslama, güncelleme. Zaten Bill'le tanışıyordu. Artık suda da üç günün birleşmedim. Diğer günlüklere ihtiyaç var. Ben ne yaptım? Artık anlıyor. Karşılaştığı bile. Ve de yazıyor burada. Böyle buraları geçelim. Saklama yolları. Şifreler. Şifreler var ha. Bu da Dipper yazıyor. Kitabı ele geçirdikten sonra hemen sonra o da yazmaya başlıyor. Mabel da onun arasından falan böyle bir yazıyor ama çoğunluk Dipper arkadaşlar. Kitabı zaten o elinde. Ve de kendi günlüğü gibi davranıyor. Mabel yazıyor. Aralarda böyle birkaç sayfa sonra yazıyor. Genelde Dipper yazıyor. Sus'un da yazdığı bir bölüm vardı sanırım. Kitabı bayağı bir çok okudum arkadaşlar. Ok, güzel yani. Evet, buradan. Bakın Sus'un da yazdığı bir bölüm var. Sus çok komik. Bölümlerini izlersiniz onun ne kadar komik olduğunu anlarsınız. Sonra Kitabın asıl sahibi geri dönüyor ve de orada artık yazmaya başlıyor. Gördüğü kasabanın gizem olduğu evin nasıl değiştiğini anlatıyor. Bakın burada. Böyle de burada ev gizemli kulübedeki insanların gördüğü insanları tanıtıyor. Böyle. Burada da şaşırıyor. Bu sembollerin olduğunu görünce. Böyle bu oyun da var. Bu oyun gerçekte var mı bilmiyorum. Şöyle karşılaştığı boyutları otuz yıldır nerede karşılaştı onları anlatıyor. Dipper'ın ya bölüm kitaba yazdıkları bölümleri de okuyor ve de çok şaşırıyor ve de gururlanıyor. Böyle tanıtım, bunlar böyle tanıtıyor. Tanıtı boyutları, geçtiği boyutları, açtığı boyutları falan tanıtıyor. Dipper'a gerçekleri anlatıyor arkadaşlar. Dur dur dur. Böyle. Sonra gerçekte sen en kötü şey oluyor. Ve de sonra Dipper birazcık böyle hediye falan bir bakın diyorlar sanırım. Burada Kenny günlüğünü görüyoruz. Bu ne olabilir? Vallahi bilmiyorum. Günlük dördün o zaman gerisi mi acaba? Burada da şeyi görüyorsunuz. Solucanı. Bu da bir gönderme. Sonra Ford Bill'i yeniyorlar. Sonra da kurtuluyorlar. Rahatça yaşıyorlar. Sonra Dipper ve Mabel gidiyor. Böyle hoşça kalın diye bit. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Esrarengiz Kasaba günlüğün tanıtımını yaptık ayrıntılıca. Ee, daha çok video gelmesi için kanalıma abone olmayı ve de videolarıma like atmayı unutmayın. Hadi diğer videolarda görüşmek üzere.